Bu nefsi emmare denen canavar şu. Her günah işlediğinizde bir şey olmaz diyor. İçinizde bir canavar besliyor. Ve yok edici bir programda kaldınız. Değerinizi muhafaza edemediğiniz için. İyi dinleyin. İkinci bölüm olarak anlatayım. Neyse bu şehadet parmağımı babamın gırtlağından geri çektim. Annem baktı mosmor oldu. Oğlum yapma dedi. Bak bunlar yapıyorlar ha. Şu an hepinizi de yok edecekler. Bu şeytana aklını kiraya vermiş bunlar. Yanlış duymadınız. Bu tasavvufçular bir, siyasetçiler iki, akıl sağlığı yerine gelmez. Çünkü şeytana verdikleri için her yerde haklılar. Ondan sonra elimi geri çektim. <clears throat> Bunlar senaryoyu devam ettirdiler. Dört yolda yılancı bir şeyh var. O Adana'nın evliyası Arap Hoca, benim Ramazan amcam, bütün aile bireyleri toplanmışlar. Babam kendi geliniyle nikah kıyacak. Yanlış duymadınız. Nikah kıyıyor ve ailesi de Diyarbakır'dan gelmiş. Yüklü miktarda mihir kesiyorlar. Buna ne, da, ne can ne akıl dayanmaz. Tekirdeydim. En son dedim dahrayı alıp hepinizi kıyamet koparsa kopsun hepinizi doğrayacağım dedim. Amcam ayakkabılarını giymeden kaçtı. Dört yoldaki yılancı şeyh tanıyor. Mustafa geliyor dedi, kaçtı. Arap Hoca kaçtı. Babamla Sıdıka kaldı. Dedim ya bunlar sizi bilerek kullanıyorlar. Bana öldürtmeye çalışıyorlar. Zevki sefaları sapıkları bitmesin diye. Adana'ya geldiğimde evde Ali Sarıoğlu vardı. Kamil Öztaş vardı. Diğerleri vardı. Vücudumdan bir kan fışkırdı. Yanlış duymayın. Bütün bedenimden bir kan fışkırdı. Duşa girecektim. O esnada bir perde vurdu şu. Banyo komple kızıl kana bulandı. Vücudum süzgeç gibi kan fışkırdı. Kız kardeşim çığlık attı, damdan kendini atacaktı. Bunların ne dünyada ne ahirette yeri yok. Ama siz bunlara değer verdikçe sizin de yeriniz yok. Örneğin bizi tanıyanlar Recep Tayyip Erdoğan'ı işaret parmağıyla boğar. Tamam, o sizin kendi pis amelleriniz. Herkes onu pohpohladı, o da kendini bir şey zannetti. Akıl sağlığı yerinde değil. Allah yardım etsin. Zaten hepiniz yoksunuz. Bizim dinimiz yok olanları ebediyen var olsun diye gelmiş. Yok etmek için değil. Peygamberlerin mirası kesinlikle kesinlikle o ilmi kötüye kullanamazsın. Seni öldürseler dahi. otuz beş yıl boyunca bu ilmi hem kendinizi hem insanlığı hem de bizi yok edemeyesiniz diye kullandık. Halbuki bu ilim buradan buraya gelmeniz için de dünya yönetimi bu ülkenin elinde olacaktı. Siz dünyayı kurtaramazsınız ama bütün dünya Cenab-ı Allah'ın rahmetine muhtaç. Kimi kime şikayet edek? Burayı kim yağmaladı? Siz yağmaladınız. O zaman kendi hükmünüzü kendi elinize verdiniz.